Herkese merhaba. Bugün AtomCycle atölyesindeyiz. Sevgili Yunus'la beraberiz. Hoş geldin Yunus.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Yunus 3 sene bizimle çalıştı Giant Türkiye'de, Caddebostan mağazamızda.
Evet.
Daha sonra kendi yerini açtı Kızıltoprak'ta. Tam olarak ne yapıyorsun burada? Biraz ondan bahset.
Öncelikle burada bir atölyem var ve bisikletlere bakım ve yıkama sunuyorum. Asıl işim yıkama ve bakım. Diğer bir iş ise ikinci el yol ve yarış bisikleti ve şehir bisikleti satışına başladım daha yeni.
Sezonda başladı sayılır artık.
Evet, bence doğru bir zamanda başladım.
Evet, güzel oldu.
Tam Mart ayının sonunda.
Biz seni ilk olarak Emirhan'la beraber aslında tanıdık ben şahsi olarak.
Hı hı. Evet.
Genelde de insanlar Atölye 25-4'te tanıdılar Fenerbahçe'de, dükkanda.
Evet.
Bu işe nasıl başladın? Nasıl girdin ilk? Daha geri.
En başı mı?
Evet.
Yunus olarak.
Evet.
Ta lise dönemine denk geliyor. Yaklaşık 6-7 yıl öncesi diyebilirim. O zamanlar bir şehir bisikletim vardı ve kullanıcıydım. Bisikleti çok sevmeye başlamıştım o yıllarda. Daha sonra kendi bisikletimde teknik sorunlar yaşıyordum. Bisikletçiye gidip gelmeye başladım. Daha sonra Gürsel abiyle tanıştık. Çift Havuzlar'da bisikletimi ona götürüyordum. Kendi bisikletimi kendim yapmak istediğimde bu işi öğrenmek gerekiyor dedim kendi kendime ve öğrenme yoluna girdim. Gürsel abiyle başladık beraber. Orada böyle staj dönemi gibi oldu.
Hı.
6-7 ay kadar. Onunla beraber çalıştık. Bayağı keyifli bir dönemdi.
Neler öğrendin Gürsel abiden?
Birçok şeyi öğrendim. Bisikleti A'dan Z'ye birçok parçası hakkında fikrim oluşmaya başladı. Ama bisikleti şöyle bir şey ki ya her gün yeni bir şey öğretiyor insana. Hani ben biliyorum dediğin şeyin yenisi çıkmış ve bayağı bir değişmiş.
Daha sonra ne yaptın? Oradan sonra?
Daha sonra orada her şey yoluna gidiyordu aslında.
Hı hı.
Ama ben böyle bir yerde takılı kalıp durma konusunda iyi değilim. Çok sıkılıyorum.
Belli. <laughs>
<laughs> Oradan ayrıldıktan sonra birkaç ay işte boş gezdim, bisiklete bindim falan, iyi geldi.
Hı hı.
Tabi bu arada üniversiteyi falan okumuyorum yani. <laughs> Bıraktım.
Hı hı.
Decathlon'da çalışmaya başladım.
Hı hı.
Orası da yeni bir maceraydı. Orada da yaklaşık bir 5-6 ay çalıştım. Baktım sonra orada da işler artıyor, sorumluluk artıyor. Oradan da hemen kaçtım.
Sonra Emirhan'la nasıl tanıştın? Yani tanıyordun muhtemelen.
Daha sonra Decathlon'da da yine bırakıp bir ara verdim. Bisiklete bindim, başka şeylerle uğraştım.
He.
Daha sonra Emirhan 2017 yılında atölye açtı. Atölyesini yeni kurduktan sonra birine ihtiyacı vardı. Biz de o zaman onunla arkadaştık. Daha sonra onunla beraber başladık. 2,5-3 yıl falan çalıştık.
Fenerbahçe'deki mağazada kaç sene çalıştınız orada?
İlk açıldığı günden itibaren onunla ta Giant'e gelene kadar beraber çalıştık.
Evet, beraber.
O daha sonra Giant'tan ayrıldı. Ben de Giant'ta devam ettim.
Giant'te 3 sene çalıştın.
Giant'ta seninle beraber çalıştık. Sen de o zamanlar mağazadaydın hatta.
Evet. 3 sene falan çalıştık o zaman.
İlk geldiğin dönemde. Evet. <laughs> Giant'tan da sıkıldım.
<laughs> Birçok şey yapabiliyorum.
Hı hı.
Neden kendi yerimde yapmıyorum dedim ve dükkan bakmaya başladım. Burayı buldum. Daha bir ay oldu, evet.
Evet.
Daha birçok eksik var. Zamanla tamamlanacak.
Şimdi her mağazada çalıştığın her yerde sıkıldığın için bıraktın işi.
Evet.
Bunun sebepleri hep aynı mı yoksa farklı sebepleri oluyor mu her mağaza için?
Çıkış sebebim yaşadığım büyük bir sorundan değil. Hani şey böyle hani çalıştığın yer sürekli aynı yere gidiyorsun ve aynı saatlerde gitmeye başlıyorsun ve rutine biniyor ya.
Genel. Hı hı.
O döngüye girdiğinde böyle biraz sıkılmaya başlıyorsun.
Hı.
Yani ben de öyle oluyor biraz.
Biraz da sen hani free olmak istiyorsun.
Evet, aynen. Ya burayı mesela saat 10'da hiç açtığımı hatırlamıyorum.
Yaklaşık 5 yıldır mekanikersin aslında. Piyasada baktığın zaman bisiklet piyasasına aslında fazla bu işi yapan insan yok. Neye bağlıyorsun bunu?
Ekonomik durum yani ülkenin <laughs> şey durumuna bağlayabilirim tabii ama onun dışında ne olabilir diye düşünüyorum. Biraz sezonluk bir iş bu.
Hı hı.
Yazın işler böyle pik noktasına ulaşıyor, yükseliyor ve sonbaharda yavaş yavaş düşmeye başlıyor. Yani Aralık, Ocak, Şubat'ta neredeyse hiçbir şey olmuyor.
Hı
Bu bütün mağazalarda, yani çoğunda böyle.
hı.
Tabii mekaniker orada maaş almak zorunda.
Hı hı.
Dükkan da bunu ödeyebildiği kadar ödüyor ya da ödemiyor.
Hı. O da az olması.
Bence o da işte mekanikerlerin yetişmesinde olumsuzluk yaratıyor.
Hı hı. Mekanikersin.
Hı hı.
Mekanikerler bir aslında sorunu çözmek üzerine bu işi yapıyorsun, bisikletteki sorunu.
Evet, aynen.
Bu seni motive ediyor mu yoksa bunaltıyor mu?
Yani zaman zaman hem motive ediyor hem de bunaltıyor. Yani atıyorum günde bir iki tane bisikletin basit sorununu çözmek iyi geliyor.
Hı.
3-4 tane hatta 5 tane zor iş aynı anda böyle haftalarca üst üste gelmeye başladığında şey gibi kendini makine gibi hissetmeye başlıyorsun.
Hı hı. Stres oluyorsun, değil mi?
Evet, yani robot gibi oluyorsun, mutfak robotu.
Evet. Yani işler yığılınca aslında farklı oluyor.
Evet, evet. Evet. Hele bir de bu ilkbahar işte yazın başına denk geldiğinde herkesin aynı anda bisiklete binmeye başladığı zamanlarda olunca üst üste binince tatsız oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı. Evet. Yani bisiklete binmeyi seven insanlar sence bisikletlerine düzgün bakıyorlar mı?
Hı hı. Sorunun cevabı çoğunlukla hayır.
Hı hı.
Ya genelleme yapacak olursak hayır ama bisikletine çok iyi bakan ve sürekli binen yol bisikletçileri de var.
Hı. Ya aslında daha doğrusu bilinçli mi biniyorlar insanlar bisikletlerine yoksa hani bilinçsizce binip işte o bu bisikletteki sorunları daha yığılıyor mu?
Hı hı. Araştıran ve bilinçli binen birçok tanıdık var.
Hı hı.
Ama yani bu oran Anadolu yakasında yol bisikletçileri arasında %10'un altında olabilir yani.
Hı hı.
%10'dur ya da.
Yani ne yapmaları lazım?
Ya bir bisikletin düzenli bir şekilde her yıl bir kere, yılda en az bir ya da iki kere komple detaylı genel bakıma ihtiyacı var.
Hı hı.
Onun dışında tabii hani bunu yapabileceği iyi bir bisikletçisi de olması lazım yani. Hani gidebileceği ve soru sorabileceği, doğru cevap alabileceği bir bisikletçisi olması gerekiyor.
Hı hı.
Genelde yeni başlayan insanlarda daha çok oluyor bu sanırım.
Evet.
Hani bisikleti alıyor. İşte o bakım olaylarını bilmediği için bakıma getirmeyen bir sürü insan vardır. Ben de şahit oldum. Yani mesela adam zincirine paslanmış, böyle artık şey olmuş ama onun değiştireceğinden haberi yok mesela gibi.
Evet. Onun bence yani %50 sorumluları da o bisikleti satan dükkan ya da kişi bence.
Doğru.
Yeterli bilgilendirmeyi yapmadığı için alan kişi de araştırmıyorsa onun da bir suçu yok.
Evet. Hı. O zaman burada aslında bisiklet dükkanlarının biraz daha yeni müşterilere, yani bisiklet satarken ya da bir ürün satarken sadece bisiklet değil aynı zamanda tecrübelerini de aktarmaları gerekiyor ki onlar da ileride sorun yaşamasın.
Kesinlikle. Aktarması gerekiyor. Evet, kesinlikle.
Evet. Peki bisikletin hangi parçaları daha çok eskiyor?
Yani aktif kullanılan bir bisikleti ele alalım. En çok eskiyen parçalar dış lastik, fren pabucu ve zincir oluyor. Ya herhangi bir kaza ya da başka bir olay olmadığı sürece.
Evet. Evet. Ya bunlara dikkat edilmesi gerekiyor aslında.
Evet, kesinlikle.
Bunların dışında biraz daha uzun süre yayınca da işte ruble, ayna kol dişlisi ama o tabii bayağı bir uzun
Onun da öncesinde vites fren telleri, kabloları paslanmaya başlıyor ve sert çalışmaya başlıyor.
telleri var, doğru. Evet.
Kullanıcı da böyle hani bunlar yavaş yavaş olurken bisikletin o haline alışıyor.
Hı hı.
Aslında o hali gerçek hali değil. Çok daha iyi çalışıyor ama farkında değil.
Değil, evet. Evet, doğru. Ama zor zaten onu fark etmek de zor hani bilmeyen biri için.
Evet.
Düzenli bakım yapılırsa peki parçaların değiştirme sıklığı ne kadar azalır?
Sürekli olarak kirli kullanıldığında zincir dişlisi ve fren pabuçları, jant yüzeyi gibi şeyler daha çabuk aşınıyor kesinlikle.
Hı hı.
Yani bu da %30, %40 diyebiliriz.
Evet, %50 olmaz muhtemelen değil mi?
Evet, zarar görüyor.
Evet.
Evet.
Bu aynı zamanda müşteri için de bir maliyet oluyor aslında hani kötü kullandığı için.
Evet, kesinlikle.
Yani bakımını düzgün yaptırırsa daha az maliyette çıkar.
Tabii yani kullandığın bisikletin yani şey sahip olma maliyeti yükseliyor.
Parçalarını daha uzun kullanacağı için. Aha, evet. Peki bisiklete binmeye mi daha çok vakit ayırıyorsun, mekaniker olarak çalışmaya mı?
Yani Türkiye'de bir kere hayatta kalmak çok zor olduğu için hani son 2-3 yıldır hele bisiklete binmeyi unuttum diyebilirim yani.
Hı hı.
O kadar az biniyorum. Onun öncesinde ama çok biniyordum. Yani yılda 10.000 kilometreyi çok rahat rahat deviriyordum.
Hı hı. Hatta yarışıyordun bir ara.
Evet, evet. Gran Fondo'larda falan daha aktif bir şekilde.
Evet.
Hatta şeydi böyle. Gran Fondo'ları geçtim. Artık hedefim hafta içi federasyon yarışlarına falan gitmekti.
Hmm,
Olmadı.
kaldı.
Evet, <laughs> kaldı.
Peki ilerisi için var mı öyle bir hedefin tekrar başlamak ya da yani o yarışmayı seviyorsun, değil mi?
Olabilir yani. Evet. Kesinlikle yarışmak bambaşka bir şey.
Hı hı.
Evet. Ya bisiklete gruplarla binmek de çok keyifli.
Hı hı.
Farklı bir şeyi var. Yarışın da farklı bir tadı var. O da çok farklı keyifli.
Biz hatta Giant sürüşlerinde de beraber Emirhan, sen ben bir yere çıkıyorduk.
Evet. Evet.
Beykoz tarafına falan gidiyorduk öyle.
Hatta akşam bile sürmüştük. Yani gündüz de sürdük sabah erken.
Evet, akşamları da sürmüştük. Evet. Sende Giant TCR Advanced bisikletin var. B frenli.
Evet, Advance 3.
Aha. Yaklaşık 3-4 senedir Herhalde sen de o.
Evet.
Aha. 3 sene.
3 yıl. 4 olmadı, 3 yıl.
Bu bisiklet hakkında biraz şey verir misin? Yani nasıl bisiklet? Yani kullanıcı yorum, evet.
Ya kullanıcı yorumu bayağı. Bu bisiklet nasıl gibisinden anladım.
Hı hı.
Giant TCR benim ilk aldığım dönemde Advance 3. Ya fiyat performans en iyi bisiklet diyebilirim.
Hı hı.
En iyi bisikletti o zaman ve ona ulaşabiliyordum, onu aldım.
Hı hı.
Bu benim kendime aldığım ilk sıfır karbon yol bisikletiydi. Şu ana kadar yaklaşık 4-5 farklı bisiklet kullanmıştım. Daha önce farklı bir karbon yol bisikleti de kullanmıştım.
Hı hı.
Bu aralarındaki en sertiydi.
Hı.
Sert ve yolda iyi giden bir bisiklet. Performansı yüksek, yani yüksek bir bisiklet diyebilirim.
Hı.
Yeni başlayan birisine belki rahatsız gelebilir fakat bir adım sonrasında iyi bir seçenek.
Ya fiyat performans olarak aslında bu güzel bir model oluyor.
Evet, kesinlikle. Evet, yani hem hafifliğiyle hem sertliğiyle.
Hı hı. Giant grup set hariç tüm bisikletlerindeki parçaları kendi üretiyor.
Evet. Şey gidon gidon boz lastik falan.
Evet, lastik, jant, işte sele, sele borusu, işte hepsini gidon bantına kadar kendi üretiyor.
Evet.
Bunlar hakkında ne düşünüyorsun?
Ben bu bisikleti ilk aldığımda tabii yol bisikletleri şey geliyor, tubeless geliyor.
Hı hı.
Tubeless teknolojisi de benim pek hoşuma gitmiyor ama şey yapmıştım.
Hı
İlk aldığım gün akşam eve giderken içinde sıvı da yoktu hatta.
hı.
Sadece havayla tubeless kullanmıştım. Normal iç lastikli klasik lastiklere göre tubeless kesinlikle şey daha konforlu gelmişti.
Hı hı.
Performans açısından nasıl bir etkisi var bilmiyorum ama iç lastikliğe göre daha konforluydu. Yani lastik kısmında böyleydi.
Hı hı. Düşük basınç kullandığın için.
Evet, yani 80-85 gibi bir şey basmıştım, öyle hatırlıyorum.
Hı hı.
Normalde bunda 90-95 basıyorum.
Evet. Tubeless'ı niye sevmiyorsun?
Ya çünkü şey hani içinde iç lastik yok.
Evet.
Kolayca ve hızlıca müdahale edemiyorum.
Hı
Hani patladığında falan. Tabii ki sıvı dolduruyor ama patladığında tekerlek atıyorum dış lastik 80 piyasa havada.
hı. Hı
Tekerlek dönüyor, sorun yok. Patladı. Sıvı doldurdu. O hava 80'den 60'a iniyor.
hı.
Senin o sürüşün boyunca sen pompayla tamamlasan bile daha sonra 80'de tutamıyor o sıvı o havayı.
Hı hı.
Yine 55-60'larda gidiyorsun ta ki dış lastiğine yama yapana kadar.
Hı. Hı. Ama o tabii yarığa da bağlı. Bazı yarıklar ufak oldu mesela şey basıyorsun hava yine dolduruyor, evet.
Evet. O zaman tabii onu dolduruyor. Evet ama hani şans atabilir de.
Diğer türlü olabilir tabii. Orada işte kullandığın sıvı ve şey de etkili var sonuçta yani.
Evet. Yani ben biraz eski kafalıyım. İç lastiğe yama yapmayı tercih ederim.
Hmm.
Ya da değiştirmeyi.
Evet, sonuçta mekanikersin sen.
<laughs> İç lastiği evet.
O zaman daha çok uğraşıyorsun yani. Durup iç lastiği değiştirmek.
Yani hani belki biraz.
Evet. Ama sen hızlı yapıyorsun sonuçta.
Diğer türlü evet. Ben elim çok hızlı alıştım.
Hı hı.
10 dakikada iç lastiği değiştirip takabilirim yani hani hatta pompa kullanmazsam daha da kısa sürede hani karbon dioksit tüpüyle basarsam.
Ha. Ha. İç lastik değiştirmeyi bilmeyen ya da yani çok ağır yapan biri için tublusu önerir misin?
Hı hı. Yeni başlayan birisi için kesinlikle tubeless daha rahat.
Aha.
Hani içine kaliteli güzel bir sıvı doldurulduğunda daha az uğraştırıcı.
Hı hı. Hı.
Yani yola hep devam edebiliyor olacak.
Lastik havası 10-15 piyasa inse bile.
Evet. Öyle bir avantajı var aslında.
Evet, daha mantıklı.
Evet.
Ama tabii şey yani bisikletin de kirleniyor falan ya. <laughs> Sıvı şey yapıyor.
Yani evet. <laughs>
Ben onu da sevmiyorum.
Seleyi değiştirdin sen bisikletin. İyi.
Evet, orijinal değil.
Aha, 2000 eski model seleydi zaten.
Evet.
Yani o 2018'deki.
2018 tabii, bisiklet de 2018.
18. Neden değiştirdin peki?
O sele çok uzundu ve kalça kemiklerinin oturduğum kısımsa beni taşıyan kısım çok dardı.
Hı hı. Hı hı.
Yani 13-13,5 falandı. Specialized Power kullanıyorum şu anda.
Hı hı.
Önceki seleyi de epey kullanmıştım ve ağrı yapıyordu. İstediğim pozisyona da bir türlü getiremiyordum. Yani rahat değildim. Power'a geçtikten sonra epey rahat et. Power'da rahat etmemin sebebi de selenin arka kısmının daha geniş olması. Kemikler daha rahat oturabiliyor.
Hı hı.
Daha geniş bir alan var. Ve selenin boyu normal seleye göre 2-3 santim daha kısa.
Kısa. Evet. Önü kısa olduğu için de daha rahat oluyor.
Evet. İstediğim gibi yatabiliyorum. Burnumu da eğebiliyorum ve selenin ortası yarıklı.
Hı hı. Hı.
Dolayısıyla bir sıkıştırmıyor da. Çünkü bisiklet üzerinde droplardan tuttuğumda epey bir eğilebiliyorum ben esnek olduğum için.
Eğiliyorsun. Evet. Giant'ta da Power'a muadil Fleet modeli var.
Evet.
Ben de kullanmaya başladım onu. Birkaç bayağı alan da oldu.
Hı hı.
Mesela ben Power'dan direkt ona geçtim. Hiçbir fark yok mesela şey olarak.
Nasıl, rahat mı?
Hani bir rahatsızlık.
Aynı değil mi?
Evet, aynı şey
Aynı mantıkla çalışıyor. Ben de şimdi ondan bahsedecektim. Tüm bisikletlerin selesi son 2-3 yılda dünyada yani bu işin şey tasarımı değişti ve artık standartlaşmaya başlıyor.
değişti.
Çünkü doğru olan bu yani.
O eski model, evet eski modeller artık üretilmiyor uzun seleler falan.
Evet.
Çünkü gerçekten rahatsızlık veriyor yani onlar.
Zaten saçma yani. Evet.
Bisikleti yeni alan kullanıcılar bisiklette önce işte lastik ve seleyi değiştiriyorlar.
Hı hı.
Yani ona odaklanıyorlar.
Evet.
Daha sonra neleri değiştirmek istiyorlar?
Bu kullanıcıya göre değişiyor. Genelde ama şey böyle hani bir bisiklet alındı, kullanıldı, işte dış lastik sele değiştirildi. Hani konfor anlamında. Daha sonra tabii bu sırada bisiklete binilmeye devam ediliyor ve kullanıcının esnekliği artıyor, kilo veriyor ve bisiklet üzerindeki duruşu değişmeye başlıyor.
Hı hı.
O duruş değişmeye başladıktan sonra gidon boğazı ve gidon genişliği, uzunluğu ya artıyor ya kısalıyor.
Hı hı.
Onlarda da değişikliğe gidiliyor. Çünkü bisiklet üzerinde esneklik arttıkça daha fazla eğiliyorsun ya da eğilmek istiyorsun. Çünkü karşıdan gelen rüzgarı daha az maruz kalmak için.
Hı hı.
Dolayısıyla bir sonraki adımda gidon ve gidon boğazı gibi şeyler oluyor.
Hı hı. Bunlar da aslında performansı arttırmaya yönelik şeyler genele baktığın zaman.
Kesinlikle. Yani daha az güç harcayarak daha hızlı ya da daha fazla yol alma çabaları.
Hı hı. Hı hı. Evet. Sıfır bisiklette mesela insanlar bu bisikleti alırken bu dediğin şeyler sıfır bisiklette ayarlansa daha az maliyetli olur mu?
Hı hı. Anladım. Yani şey hani niye bu ekstra harcamalar yapılıyor gibisinden.
Ya atıyorum mesela işte Medium size bisiklet aldım. 42 gidon var ama ben 40'lık gidon kullanıyorum.
Evet. Hı hı.
Onları mesela bisiklet alırken değiştirse daha iyi olmaz mı kullanıcı için?
Anladım. Ya şey büyük markalar şey yapıyor zaten. Hani insan anatomisini inceliyorlar. Bu iş için Ar-Ge var zaten.
Hı hı.
Atıyorum small bir bisiklette 170 mm ayna kol gelirken large bir bisiklette 175 mm ayna kol geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ki böyle olması gerekiyor. Gidon ve boğaz da aynı şekilde. Small bisiklette 90 mm'lik boğaz geliyor.
Hı hı.
Large'da 110-120 geliyor.
Hı hı.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Kendimden örnek vereyim.
Bu bahsettiğin aslında standart ölçüler yani small, medium, large artıyor.
Evet, standart. Neden kullanıcı bir noktadan sonra standartın dışına çıkıyor?
Ha.
Benim yaptığım gibi.
Hı hı.
Medium kadro kullanıyorum. Üzerinde yüzlük boğaz geliyor.
Hı hı.
Ama ben bir süre sonra bunu 120 yaptım. Neden?
Hı hı.
Çünkü daha fazla uzanmak ve daha fazla yatmak istiyorum.
Hı hı.
Daha az rüzgar yemek için.
Hı hı.
Bunun aynısını pro yarışçılar da yapıyor. Hatta daha fazlasını yapıyor.
Hı hı.
Yani 130, 140 hatta 150'lik boğazla kullanan yarışçılar bile var.
Hı. Var, doğru. O zaman biraz kullandıktan sonra mı değiştirmek daha mantıklı?
Tabii çünkü şey kullanıcının bisiklet üzerindeki duruşu değişiyor bisiklete bindikçe.
Hı hı.
Yani bir bisiklet alındı, 2000 kilometre kullanıldı, sorun yok. Ama 10.000 kilometre sonra her şey değişiyor.
Evet. İnsanlar bisiklet alırken şimdi grup setlere göre alıyorlar aslında biraz da işte hani fiyatı değiştiriyor falan.
Hı hı. Evet. Fiyatı değiştiriyor çünkü.
Sen bir bu mekaniker olarak bir kıyaslama yapar mısın grup setleri arasında yani neleri yani bu o kadar fark yaratıyor mu?
Hı hı. Evet. Ya şu an ben bir kullanıcı olarak bisiklet satın alıyor olsam, cebimde de X bir para olsa bir mağazaya girdim ve bisiklet alıyorum.
Hı hı.
Aynı bisikletin farklı grup set ve donanımlarda şey seçenekleri oluyor.
Hı hı.
Atıyorum Tiagra 105 Ultegra. 3 bisiklette disk fren atıyorum.
Hı hı.
Mesela Tiagra ile 105 arasında genelde çok az fiyat farkı oluyor. Böyle 2000 lira, 3000 lira gibi.
Hı hı.
Kesinlikle alırken ben 105'i tercih ederim.
Hı hı.
Çünkü Tiagra ile 105 grup set arasındaki en büyük fark birinin 10 vites olması Tiagra'nın, 105'in ise 11 vites olması.
Hı hı. Hı hı.
Alıyorken hani 11 vites almak çok daha mantıklı. Neden diye soracak olursan yarın bir gün o değişikliği ihtiyacın olduğunda yapmak istediğinde çok daha fazla para ödeyebilirsin ve bulamayabilirsin.
Evet. Hidrolik Tiagra ile mekanik 105 arasında kalsan hangisini tercih edersin?
Hmm. Ya ben biraz daha performans odaklı baktığım için bisiklete 105'i tercih ederdim. Daha hafif oluşundan ve o 11'li 11 speed oluşundan.
Hı hı.
Evet.
Olmasından evet.
11 çarpı 2. Çünkü Tiagra 10 vites.
Evet onlu.
Ama bir yandan da Tiagra hidrolik olacağı için uzun inişlerde yokuş aşağı frenlemede çok daha iyi performans sağlayacak.
Evet.
Biraz kişiye bağlı.
Değişebilir o, evet.
Evet.
Yani disk frenli bir tercih yapacaksan Tiagra'yı seçersin o zaman.
Kesinlikle. Yani disk fren Deneyimlemek istiyorsam tercihim Tiagra'dan yana olurdu.
Hı hı.
Çünkü disk fren gelen bisiklete yarın bir gün V fren takamıyorsun.
Hı hı, evet.
V fren olan bisikleti de diske çeviremiyorsun.
Evet.
Yani disk daha güncel bir şey ve disk almak aslında daha mantıklı diyebilirim.
Evet. Evet. Ultegra mı 105 mi?
Bütçem yetiyorsa kesinlikle Ultegra.
Hı.
Çünkü Ultegra 105'e göre daha hafif ve yani daha iyi diyebilirim.
Hı.
Hani geçiş anlamında çok hissedilir bir fark yok. İkisi de 11 speed ve vites geçişleri birbirine çok yakın.
Hı hı.
Ama 105 grup set Ultegra'ya göre daha ağır. Ama Ultegra'da bir yandan daha pahalı.
Peki Ultegra mı SRAM Force mu?
Çok zor bir soru.
<laughs>
Ben SRAM Force'un eski versiyonunu kullanıyorum mekanik.
Hı hı.
Epey hafif bir grup set. Ultegra'dan daha hafif.
Daha hafif. Onu biliyorum.
Yani evet, Force tercihim olur.
Şeyini. Hmm. Peki hafif olduğu için grup setler daha mı çok aşınıyor?
Tabii seri yükseldikçe atıyorum 105 ile Dura-Ace'i karşılaştırırsak Dura-Ace'in zinciri daha çabuk yıpranıyor olabilir.
Evet.
Evet.
Performansı arttığı için.
Tabii performans arttırmak için de hafifletiliyor.
Aha. Hafifletiliyor. O da aha, o da daha
Orada özel bir çalışma var. Malzeme hafifledikçe dayanımı böyle biraz düşebiliyor.
evet. O zaman uzun vadede biraz ağırlıktan fedakarlık edip 105 set daha mantıklı mı?
Evet.
Evet.
<laughs> Evet.
Ama yarışan biri için
Yani yarışan birisi için kesinlikle yani hani Ultegra'nın altı düşünülemez demeyeyim de hani Ultegra ve üstü daha iyi olur.
hmm. Hı. Ama normal sıradan bir kullanıcı için 105 gayet yeterli oluyor, değil mi?
Tabii kesinlikle yani Ultegra'ya Dura-Ace'e de gerek yok ama hani kullanıcı kullanmak isterse neden olmasın?
Evet. Hı hı. Peki sıfır bisikletlerdeki bu kablo, iç dış kabloların kalitesi nasıl?
Hı hı. Yerli olmayan birçok ithal markada işte Giant, işte Trek, Orbea gibi, Focus gibi markaların hepsi çoğu Jaguar kullanıyor.
Hı hı.
Giant tüm bisikletlerinde hatta şehir bisikletlerinde bile Jaguar kablo setini kullanıyor. Ve Jaguar epey kaliteli ve çok iyi çalıştığını söyleyebilirim.
Evet. Hı. Diğerlerinde de şey düşük model oluyor.
Daha düşük kaliteli kablolar kullanılıyor. Yani ucuz bisikletlerde.
Evet. Hı. Şimdi birazcık daha bakımın içine girelim bisikletin.
Detaylı.
Detaylı. İşte jant rulmanları, işte orta göbek, işte furş takımı, bunların rulmanları, işte içindeki o yataklar.
Evet.
Mekaniker dışında kendileri nasıl anlayabilir?
Burada şey çok önemli. Bisikletin yaşı ve kilometresi en önemli etken.
Hı hı. Yani kullandığı o malzemenin ne kadar süre kullanmış?
Evet. Ve bisiklet nasıl kullanıldı?
Hı hı.
Atıyorum bir kullanıcının iki bisikleti var. Birisi tamamen trainer. Ben bunu zaten dışarıda pek sürmüyorum.
Hı hı.
Kıştan kışa kullanıyorum. Ama bisiklet 3 kıştır evde kullanılıyor. Ve şey, trainer'da terliyorsun.
Terden. Evet.
Ve o ter bisikletin üzerine doğru akıyor çoğunlukla.
Ne kadar havlu koysan da bir şekilde etkileniyor.
Hı hı.
Ve çoğunlukla bundan furş takımı nasibini alıyor.
Hı.
Dışarıdan gözükmese de furş takımı içeride hiç dışarı çıkmamış bir bisiklet tamamen pas içinde yani çıkartıyoruz. <laughs> Genelde oluyor bu.
Evet. Hatta şey gidonu çürüyenler bile var böyle, değil mi?
Evet, sargının içinden gidon tuz içinde.
Terden. Evet. Evet, ama bunu mesela anlamaz kimse hani.
Evet, işte kesinlikle.
Kullanıcı da anlamaz.
O yüzden her yıl en az bir kere genel bakım detaylı.
Onun bakıma. Evet.
Bu iş zaten bunun için yapılıyor.
Evet. Bisikletin dışarıda kullanan kullanıcılar da peki bu aşınmalar neden oluyor?
Hı hı. Ya bir kere kullanılan zaten her şey eskiyor zamanla.
Hı hı.
Bisiklet de bundan etkileniyor. Bir bisikletin kendi ağırlığı atıyorum 8-9 kilo.
Hı hı.
Üzerine sen biniyorsun 80-90 oluyor ya da 100 oluyor.
Hı hı.
Ve sen bunun üzerinde gidiyorsun. Tabii ki en çok etkilenen şey jantlar oluyor.
Hı hı.
Jant göbekleri oluyor ve içindeki rulmanlar oluyor aslında.
Ve güç de uyguluyorsun sonuçta pedala basarken.
Evet, yani yerden gelen titreşimler, sarsıntılar onların hepsini işte jant sönümlüyor lastikle beraber.
Hı hı. Hı hı. Hı. Hava koşulları da etkili oluyor.
Etkiliyor. Çok etkiliyor. Yani yağmur, çamur, karda çok sürdüğünde o yağmur, kar suyu ister istemez bisikletin içine işliyor.
Hı hı.
Orta göbeğine, furş takımına ve jant göbeklerine.
Hı hı. Hı hı.
Yine detaylı bakımda onların da kontrol edilmesi gerekiyor.
Hı.
Her yıl ya da 2 yılda bir en kötü.
Peki bakım yaparken bisikleti o göbeklere işte şeylere yıkamak sağlıklı mı ya da nasıl yıkamak gerekiyor?
Bisikletin yıkanması iyi bir şey. Çok güçlü kimyasallar kullanmadan ve basınçlı su kullanmadan normal bahçe hortumuyla yumuşak bir şekilde su tutarak
Hı hı. Hı hı. Hı.
suyun öyle bir çok zararı yok bisiklete.
Evet. O yani onlar evet ama çok o dediğin gibi çok aşırı basınç kullanmadığı sürece aşındırmaz yani.
Temiz olması önemli. Evet. Evet. Ya ama gidip de oto yıkamacıdaki basınçlı suyu bisiklete yakından tutarsan orta göbeğe de jant göbeklerine de o su girer ve rulmanları, bilyaları paslandırır.
Evet. Tutarsa o zaman. Evet. Yılda ortalama 5000 10.000 kilometre kullanan bir kullanıcı için nasıl bir bakım çizelgesi çıkarırsın?
Hı hı, bir bisiklet için.
Aha,
Anladım. Ya iyi bir durumda bir bisikleti ele alalım.
aha.
Bir yıl içinde yaklaşık 8-10 bin kilometre kullanıldığını varsayarsak yine bir bisikletin yılda komple bir kez genel bakıma ihtiyacı var.
Hı hı.
O genel bakım içinde de mesela benim ilk baktığım şey zincir oluyor.
Hı hı.
Zincirin yaklaşık 4-5 bin kilometrede bir değişmesi gerekiyor.
Hı hı.
En önemli nokta bu. Onun dışında bisikletin genel durumu, jantların akordu ve vites kablo setinin durumu.
Hı hı. Hı hı.
Burada bir eksiklik varsa onu tamamlayıp o şekilde devam ediyorum.
Hı hı. Göbekleri açmıyor musun peki?
Gerekmediği durumlarda açmıyorum.
Hı hı.
Onu da bisiklete yine bakım yaparken detaylı bir şekilde gözlem yapıyorum, inceliyorum.
Hı hı.
Ona göre hareket ediyorum.
Ya ufak bir şey hissedersen açıyorsun.
Bir şey gerekmiyorsa, evet ya bir şey gerekmiyorsa onu yapmıyorum, söylüyorum.
Hı hı. Okey.
Dolayısıyla hani fiyatta da ücrette de düşüyorum.
Hı.
Hani yapılmadıysa parasını da almıyoruz.
O zaman hırıltı varsa Hırıltı varsa sıkıntı var demek.
<laughs> Evet. Zaten evet. Bisikleti incelerken jant tekerlekleri çeviriyoruz ve kadrodaki titreşimi kontrol ediyorum.
Hı hı.
Sessiz bir şekilde pürüzsüz dönüyorsa sorun yok demektir. Ama hırıltılı dönüyorsa bir şeyler var demek içeride.
Hı hı. Bisikleti yıkarken ne tarz malzemeler kullanıyorsun?
Zincir dişli için özel yağ çözücüler kullanıyorum.
Hı hı.
Yani yağ, şu an mesela en basitinden marketten aldığım Asperox'u deniyorum.
Hı hı.
Fakat bunu şey yapıyorum. Yarı yarıya sulandırıyorum çünkü çok etkili bir şey.
Hı
Hani sizin de aklınızda olsun.
hı.
Bahçeniz var, bisikletinizi yıkayacaksınız. Marketten gidip Asperox alıp direkt üzerine sıkıp da bekletmeyin sakın. Yarı yarıya seyrelttikten sonra suyla çok da bekletmeden hemen durulamanız gerekiyor.
Hı
Yani 5-10 dakika vaktiniz var tüm zincir dişliği temizlemek için.
hı.
Çünkü siz zincir dişliğe sıktınız, o dönerken arka vitesin üzerine de geliyor o sıvı. Ayna kola da geliyor.
Hı.
O kısmı çok önemli. Grup setin üzerindeki e, boya tabaka kısmı özel eloksal kaplama. Standart bildiğimiz boya değil.
Hı.
Onun rengi açıldığında bir daha geri gelmiyor.
Evet.
Ve bu şekilde ayna kolunun rengini açan birçok tanıdık var.
Peki kadroya temas ederse bir zarar var mı bu çözücülerin?
Beklerse var tabii ki çünkü bisikletin üzerindeki vernik tabakasını inceltiyor.
Hmm.
Biz gözle göremiyoruz.
Hmm.
İçine işliyor zamanla ve onu hemen işte suyla temizlemek gerekiyor. Silip yani.
O zaman bakımları kendiniz değil, bir usta mekanikere götürmeniz daha sağlıklı olur.
Tabii daha iyi olur.
Zincir yağını ne öneriyorsun? Bir de genelde insanlar böyle yağı zincire boşaltıyor.
<laughs> Evet, çok sıkılıyor bazı.
Hani böyle her tarafı yağ alıyor.
Simsiyah oluyor.
Evet.
<laughs> Daha 50 kilometrede. Şöyle benim kullandığım iki tane yağ var. Onları da gösterebilirim. İkisi de dry kuru hava için. Biri Shimano, biri Motorex.
Hı hı.
Gözüküyordur herhalde.
Hı hı.
Bu iki yağ da güzel. Zaten şu anda birçok bisikletçinin elinde de bu yağlardan var. Neredeyse hepimiz bu yağları kullanıyoruz. 300-400 kilometrede bir yağlamak yeterli.
Hı hı.
Fakat 2-3 yağlamada bir de zincir dişli kirleneceği için bisikletin yıkanması gerekiyor. Düzgün bir şekilde, akıcı bir şekilde çalışması için.
Hı.
Çünkü o her sürdüğümüz yağ o zincir baklalarının içine işliyor, toz topluyor ve zamanla o tozu içine çekmeye başlıyor.
İçine işliyor. Evet.
Zincirin de akışkanlığını etkiliyor zamanla.
Ömrünü de kısaltıyor aslında.
Kısaltıyor, evet.
Hem zincirin hem rublenin.
Kirlendikçe.
Yani aslında bir zincirleme bir şey bu.
Kesinlikle.
Hani işte onu yapmazsan zincirin eskiyor, rublen eskiyor, her şey etkiliyor.
Evet, evet, evet. Her şeyi etkiliyor. En ufak bir şey her şeyi etkiliyor.
Evet. Şimdi bu atölyede teknik servis hizmeti veriyorsun.
Evet.
İkinci el bisiklet satıyorsun.
Evet.
Çalışma sistemi nasıl? Mesela müşteri geldi kapıya.
Hı hı. Evet.
Benim işte bakıma bırakacağım dedi.
Hı hı.
Öyle mi çalışıyorsun yoksa atıyorum önceden randevulu sistemle mi çalışıyorsun?
Aslında şey şu anda tamamen neredeyse randevu sistemiyle çalışıyorum gibi.
Hı hı.
Sabahtan akşama kadar dükkanda durmuyorum. Buranın öyle bir akışı yok.
Hı hı.
İş oldukça buradayım ve aynı gün çözmeye çalışıyorum.
Çok teşekkürler. Çok keyifli sohbetti. Verdiğin bilgiler için de teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz. <laughs> Bu tekrardan.
Tekrar. AtomCycle olarak sana nasıl ulaşabilir insanlar?
Şu anda sadece AtomCycle Instagram hesabından DM'den konuşabiliriz.
Hı hı. Randevu alabilirler.
Evet, randevuyla.
Evet. Randevusuz gelenleri alıyor musun?
<laughs> Alıyorum tabii. Açık olduğum sürece herkese açık kapımız.
Tamam. Evet. Mutlaka uğrayın. En azından bir sohbet etmeye, işte kahve içmeye bile gelebilirsiniz buraya.
Evet. Genelde halihazırda kahve oluyor.
Aynen. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.